Ali Kuşçu. Ali bin Muhammed Kuşçu on beşinci yüzyılın ikinci yarısında Semerkant'ta doğmuştur. Ali Kuşçu, babasının Uluğ Bey'in şahincibaşı olması nedeniyle adeta bir kuş bahçesinin içinde büyümüştür. Şahinlere et verip onların tüylerini fırçalayarak bakımlarını yapan Ali Kuşçu, aynı zamanda Uluğ Bey'in sarayındaki ufak tefek işleri de yapıyordu. Sarayın çatısındaki ahşap kuş yuvasını kendi başına yapıp dikkat çekince hükümdarın izniyle sarayda eğitim almaya başladı. Sarayın içindeki okulda ikinci Murat'ın gönderdiği Osmanlı alimi Kadızade Rumi'den gökyüzünün gizi astronomiyi, Uluğ Bey'in kendisinden de çok basamaklı sayılarla dört işlemi öğrendi. Okulun en iyi öğrencisi olmasına rağmen o daha ileri gitmek istiyordu. Sessiz bir dolunay gecesinde nöbetçiler uyurken Kirman'a gitti. Kirman'da ayı gözetleyen genç alim yazdığı Ay Hareketlerinin Açıklanması eserini Uluğ Bey'e hediye etti. Normalde Semerkant'tan habersiz ayrılan Ali'nin kafasının uçurulması gerekiyordu. Ancak Uluğ Bey gencin omzundan tutup onu büyük bir yapının Semerkant Rasathanesi'nin önüne getirdi ve müjdeyi verdi. Senden gökyüzünü yere indirmeni istiyorum kuşçu. Rasathanedeki ilk görevi Uluğ Bey ile Zict denilen yıldız haritası hazırlamaktı. Geceler boyunca teleskobundan yıldızlara bakan Ali Kuşçu'nun dokuz yüz doksan dört yıldızı tüm özellikleriyle yazdığı rehber Kristof Kolomb'a Amerika'yı keşfinde yardımcı oldu. Semerkant'ın en saygı gören bilim insanı iken hamiliğini yapan Uluğ Bey bin dört yüz kırkta ihanete uğrayıp öldürüldü. Çatılarda gizlice kendisini takip eden bir Moğol suikastçının okuyla kolundan yaralanınca ailesiyle Tebriz'e kaçtı. Tebriz sınırında Sultan Uzun Hasan ve altın sandıklarıyla karşılanan Ali Kuşçu, Sultanın haşarı çocuğuna matematik dersleri veriyordu. Bu sırada şehir Fatih Sultan Mehmet'in kırmızı damgalı tehdit fermanıyla çalkalanıyordu. Uzun Hasan binbir rica ile Ali Kuşçu'yu İstanbul'a elçi olarak gönderdi. Fatih Sultan Mehmet sofrasında ağırladığı ilim adamıyla sabaha kadar yıldız haritaları üzerinde konuştuktan sonra kararını verdi. Konstantiniye'nin ilmi kendisine teslim edilecekti. İstanbul'a yerleştiğinde gördüğü ilk şey şehrin zamansızlığıydı. Bu yüzden tasarladığı güneş saatlerini Sultanahmet Meydanı'na, Ayasofya'nın bahçesine ve Galata Kulesi'nin dibine yerleştirerek halkı saat kavramıyla tanıştırdı. Kendisi için yapılmış Ayasofya Medresesi'nin devasa bembeyaz duvarının üstüne İtalyan sanatçılara yıldız haritaları çizdirdi. Öğrencileriyle neredeyse yirmi dört saat boyunca elinde kalemiyle bu haritalara bakıp meşhur Fethiye eserini yazdı.
Uykusuz geceleri günden güne kaldırmakta zorlanıyordu. Karlı bir tam vaktinde on altı Aralık bin dört yüz yetmiş dörtte Ali Kuşçu haritalarla dolup taşmış odasında elindeki tüy kalemiyle Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük bilim insanı olarak hayatını kaybetti. Ali Kuşçu'nun Eyüp Sultan Türbesi'nin yanına defnedilmesini izleyen İstanbul'un Fatihi Sultan ikinci Mehmet'in gözlerinden bu büyük ilim adamının kaybı için ömründe ilk kez gözyaşı düştü.